Siz bir tweet attınız.
Evet.
Her şey onunla başladı. Neydi o tweet?
Çanakkale bin dokuz yüz on beş Köprüsü'ne dünyada geçen ilk beyaz bastonlu görme engelli olmak istiyorum diye.
Bir tweetle başlaması hikayenin mutluluk vesilesi.
Şu anda da hayaliniz gerçek oldu. Şu an neler hissediyorsunuz?
Ya, ya bu yani tarifi mümkün değil bunun, yani gerçek söylüyorum.
Değerli dostlarımızı misafir ettik köprü açılmadan önce. Onlar da bizi kırmadılar, geldiler. Biz de onlara teşekkür ediyoruz.
Çok heyecanlıyım. Yani pek kelimeleri toplayamıyorum bir araya.
Burada çok büyük emek olduğunu hissediyorum görmesem de.
Anlatılacak gibi değil yani. Öyle bir heyecan var içimde.
Türkiye Cumhuriyeti'nin gurur kaynağı olan projeyi onların da bir nefesiyle de olsa almasını, hissetmesini sağlamaya çalıştık.
Çok güzel olmuş. <laughs> Devasa bir şey gerçekten.
Tüm dünyaya kıskandıracak bir proje herhalde.
Bizler de buna şahitlik ettiğimiz için ayrıca gururluyuz.
Şu anda köprünün e, tamamını bitirmeye kararlıyız.
Köprü uzun ama sanırım yorgunluk yok.
Köprü uzun ama Yok, yok. Yorgunluk bizde hiçbir zaman olmaz.
İlk biz geçtiğimiz için çok şanslıyız.
Hiç unutamayacağımız bir şey haline dönüştü.